Deniz Benim Kardeşim. Jack Kerouac, Siren Yayınları. Amerikan edebiyatına damgasını vurmuş efsanevi bir yazardan yıllarca okurunu beklemiş bir ilk roman. Deniz Benim Kardeşim. Jack Kerouac henüz 20 yaşındayken kaleme aldığı bu kayıp romanda Beat kuşağının kutsal kitabı Yolda'nın temelini atıyor. Uçsuz bucaksız bir dünyada özgürlük sarhoşluğuna dair ilk deneyimini olduğu gibi sayfalara taşıyor. Deniz kabarıyor, ufuk bulanıyor, tehlike kol geziyor belki ama Kerouac'ın kahramanları ölümün gölgesine inat, bazen bir arabanın yolcu koltuğuna kurulup bazen de bir geminin güvertesinde dikilip bilinmezliğe meydan okuyor. Yıllarca karanlıkta kalmış Deniz Benim Kardeşim, Kerouac'ın bir şişeye koyup zaman denizinin enginlerine fırlattığı bir mesaj bizler için. Ve şişeden çıkan kağıdın üzerinde şöyle yazıyor: Yaşa!